Peygamber Efendimizin gül kokusu gönülleri titretecek bir albümle bir kez daha cihana yayılıyor. Birbirinden ünlü on bir sanatçının Efendiler Efendisi için yazılıp bestelenmiş eserleri seslendirdiği İftihar Abidemiz Efendimiz isimli albüm bugün satışa çıktı. Albümün gelirleriyle on bir etüt merkezi açılacak.
Diller onu anmakla tatlanıyor, ölü gönüller onun ismiyle hayat buluyor. Kainat, insanlığın iftihar tablosunun nuruyla aydınlanıyor. Onun için söylenen sözler, onun isminin geçtiği nameler dört bir yana Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gül kokularını yayıyor. Peygamber Efendimizin kutlu doğumunun idrak edildiği şu günlerde piyasaya çıkan yepyeni bir albüm gönülleri bir kez daha o kutlu Nebi'nin aşkıyla coşturuyor. Bugüne kadar onun için yüzlerce naat yazıldı. Bu naatler tatlı musikiler eşliğinde seslendirildi. Fakat belki de ilk kez Türkiye'nin birbirinden değerli sanatçıları böyle bir albümde bir araya geldi.
Kime teklif etsek bu işe evet diyecekti. Çünkü Hazreti Peygamber olunca bu işe hayır diyecek sanatçı yok Türkiye'de ama ben hemen birlikte daha çok konserler yaptım. Hemen yakınımda olan ve bir telefon kadar alo diyebileceğim yakın sanatçılara bunu teklif ettim ve böyle bir albümde toparlamış olduk. İnsanların kesinlikle bunu orijinalinden dinleyeceğine ve satın alacağına inanıyorum. Zaten biz reklamlarımızı da hazırlarken internet yok, sanal alem yok. Herkes bunu aslından dinleyecek diyerek yaptık.
Fon Müzik Yapım tarafından hazırlanan albümde on bir eser yer alıyor. Her birinin güftesi ve bestesi farklı isimlere ait.
Abdest suyun meriç olsun.
Bütün müzisyen arkadaşlarımız, bütün besteci, söz yazarı ve yorumcu dostlarımız ellerinden gelenin bence fazlasını sundular. Bu albümde yer almak isteyen daha birçok değerli müzisyen, besteci, söz yazarı ve yorumcu olduğunu biliyorum. Ve bu nedenle bu albümün bu bir seri halinde e, diğer dostların da katkılarıyla zenginleşerek devamını diliyorum.
Efendimiz albümünde hiçbir maddi karşılık almadan eserleri seslendiren sanatçılar arasında Ahmet Özhan, Muazzez Ersoy, Funda Arar, Orhan Hakalmaz, Ferdi Tayfur, Murat Göğebakan, Hakan Altun ve Zara gibi isimler bulunuyor.
Valla bence çok iyi bir e, müzik eseri oldu. Çok güzel bir albüm oldu. Hem e, müzikal e, kalitesi itibariyle hem de sonuçları itibariyle biz e, ben dahil olmak üzere albümde emeği geçen bütün müzisyenlerin eminim Çok e, manevi olarak çok güzel bir doyum elde ettiklerini düşünüyorum.
Albümde Efendiler Efendisi'nin anılmasının yanı sıra çalışmanın çok önemli bir özelliği daha bulunuyor. Albümün bütün geliriyle sanatçıların adının verileceği tamamen ücretsiz eğitim verecek on bir etüt merkezi kurulacak.
Bu C D'nin gelirleriyle her birine yaklaşık yüz bin Y T L para harcanacak olan çok özel etüt eğitim merkezleri yapacağız.
Derde derman ey sultanım, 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 sultanım.